Markete gittim. Bir tane bütün somon balığı aldım. Bakın içinden ne çıktı? Yumurtaları çıktı. Bunlara havyar deniyor. Ee, ben de araştırdım internette. Çöpe atmaya kıyamadım çünkü. İnternette güzelce araştırdım. Nasıl temizleniyor? O üzerindeki zarlar nasıl ayıklanıyor? Onu öğrendim. Bugün size göstermek istiyorum. Öncelikle temiz suyun içerisine tuz atarak bir yirmi dakika kadar bekletmeniz gerekiyormuş. Fakat ben beklemeden direkt olarak sabırsız ben hemen zarlarını tek tek ayıklamaya çalıştım ama böyle küçük bilyeler gibi düşünün. Ee, çok yumuşak taneler, hani fazla ezmeye gelmiyor. Bazıları çok kolay çıkıyor zarından. Bazıları da bayağı bir zorlandım. Ee, eğer beklemiş olsaydım belki tuzlu suyun içerisinde daha kolay ayrılabilirdi. Gördüğünüz gibi zarlar tek tek elimle ayıklıyorum. Sonra bu suyu değiştirdim. iki üç kere daha tuzlu suda yıkadıktan sonra emin olup tamamıyla zarlarından kurtulduğuna, yani bir süzgeçle de süzebilirdim aslına bakarsanız ama elime zar gelir, e, düşüncesiyle elimle böyle, e, şey yapmaya çalıştım, süzgeç, e, görevi görsün diye. Evet, halen daha minik minik zarlar kalmış. Onları görüp görüp hepsini ayıklıyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Temiz bir bezin üzerine kurusun diye koydum. Üzerlerini de, e, böyle bir peçete yardımıyla, e, fazla bastırmadan kuru, kurutmaya çalıştım. Sonra bunu alacağım. Güzelce, bakın tertemiz oldu küçük bilyeler. E, sağlık açısından çok faydalı. Omega üç proteinler var. Beyin sağlığımız için çok önemli. Ee, yani her zaman herkesin evinde böyle bir şey olmuyor ama ben, e, balığın içinden çıkınca değerlendirmek istedim. Zeytinyağı koydum üzerine. Bunu sabahları bile kaşık kaşık da yiyebilirsiniz. Ekşimtırak bir tadı var. Pişirmenize gerek yok. Ekmeklerin üzerine kullanabilirsiniz, sürebilirsiniz.